Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. üç malzemeli pratik atıştırmalık yapacağım. Susamlı, şekerli ve tereyağlı nefis atıştırmalık. Sonuna kadar izleyin. Siz de pratik bu atıştırmalığı çayın yanına ve kahvelerin yanına yapabilirsiniz. Bir su bardağı şekeri karamelize ediyorum. Karamelize oldu ve susamımı ekliyorum. Güzelce karıştıracağım. Şöyle tereyağımızı bir tatlı kaşığı ekliyoruz sevgili takipçilerim. Şimdi bunu yağlı kağıda dökeceğim. Evet sevgili takipçilerim, böyle soğuyacak. Daha sonra birazdan bunları dilim dilim yapacağım. Kahvelerinizin, çaylarınızın yanına, tatlı krizlerinizde bu lezzeti yiyebilirsiniz. üç malzemeli şeker, susam ve tereyağı. Başka hiçbir şey yok. Karamelize dışarıda satılan susamlı barlardan. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Evde Yemek kanalına bekliyorum. Böyle dilimledim. Uzun uzun, bir de yandan şöyle yapalım. Sevgili takipçilerim, bu lezzeti siz de mutlaka yapmalısınız. Herkese afiyet olsun diyorum. Evde Yemek kanalına gelerek ücretsiz abonelikle siz de bu lezzete ulaşabilirsiniz. Bakın yapımı o kadar kolay, basit ve ekonomik. Evdeki malzemelerle tatlı krizlerine son. Susamlı bar. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.